Mermak C N C Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda krom kaplı taşlanmış millerden bahsedeceğim. Krom kaplı taşlanmış millerimizin indüksiyonlu millerden ne farkı var derseniz, bunlarda sertleştirme işlemi yoktur ve fiyat olarak biraz daha uygundur. Krom kaplı taşlanmış millerimiz S K ve S H F serisi alüminyum yataklarla uyumludur. Mermak C N C Market'inde on iki milimetre, on altı milimetre, yirmi milimetre, yirmi beş milimetre ve otuz milimetre olarak bulunmaktadır. Standart boyları dört metredir. Ürünlerimizi ölçü alanında belirtmek suretiyle dilediğiniz ölçülerde ücretsiz olarak kesimini yapıyoruz. Diğer ürün ve krom kaplı taşlanmış mil çeşitleri için Mermak C N C Market'ini ziyaret ediniz. Mermak C N C Market'i perakende ve toptan olmak üzere iki şekilde satış imkanı sunmaktadır. Dilerseniz perakende satışımızı tercih ederek kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerini kullanabilir. Dilerseniz de toptan satışımızı tercih ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleri ile ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Mermak C N C Market'i iyi günler diler.